Ailenizde felç öyküsü varsa, sigara kullanıyorsanız ve yaşınız 40'ın üzerindeyse kalp krizi ve felç riskini gösteren bizlerin sıklıkla kullandığı bir test var. Biz kardiyologlar ve kalp damar cerrahları bu testi genellikle istiyoruz ve bize inanılmaz fikirler veriyor. Hocam biz bu testi ne için yapıyoruz?
Biz bu ultrasonu karotis dediğimiz şah damarının intimal kalınlığını, yani duvar kalınlığını ölçerek risk hesaplıyoruz. Çok basit, kolay bir test ve biz sizin riskinizi görebiliyoruz.
Hocam biz bunu aslında karotis intima media kalınlığı diyoruz. Şah damarımızın ilk iki katmanını ölçüyoruz. Aslında bunu biz kardiyologlardan daha çok kalp damar cerrahları seviyor. Işıl hocamızla beraber biz de kliniğimizde sıklıkla bu testi kullanıyoruz. Hocam sizin şah damarı tıkanıklığı ile ilgili özellikle şöyle olursa şah damarı tıkanıklığı daha fazla ilerler, daha hızlı ilerler, şuna dikkat edin dediğiniz bir şey var mı?
Biz bu ultrasonda eğer yumuşak plakları görüyorsak hastanın bütün kolesterol seviyesini gözden geçiriyoruz. Eğer aile hikayesi de varsa bu bize daha dikkatli olmamız konusunda uyarıyor. Yumuşak plakların korkutucu tarafı her an yırtılma veya krize neden olma ihtimalidir. Bu yüzden yumuşak plak gördüğümüz zaman mutlaka kan tahlillerine bakıp gerekirse önlemimizi alıyoruz.
Burada önlemlerimizden bir tanesi statin vermek. Yani kolesterol ilaçlarıyla o plakları sertleştirmeye çalışıyoruz. Hocam intima media kalınlığı dedik ama ölçüm vermeyi unuttuk. Nasıl olmalı intima media kalınlığımız?
Tabii intimal media kalınlığının normali 0,6-0,8 arasındadır. Bu kalınlık bizim için normal sınırlardadır. 0,9'un üzerine çıktığı zaman risk faktörü olur. Hatta 1'in üzerinde inme riski ciddi bir şekilde artar.
Duyduğunuz gibi intima media kalınlığınız 1 milimetrenin üzerinde olmamalı. Sağlıcakla kalın.